Evet arkadaşlar, Zoom'u kurmuştuk. Şimdi de Zoom sitesine, Zoom uygulamasına giriş yapalım. Tıklıyorum. Zoom'un ana sayfasında iki tane <clears throat> giriş özelliği var. Birisi öğrencilerin, birisi de öğretmenlerin girişi için. Öğrenciler mavi yere tıklıyorlar. Öğretmenler alttaki beyaz yere tıklayıp Sign in diyorlar. Burada giriş için sol tarafta mail ve password istiyor, şifre istiyor. Buraya kullanabilmeniz için daha önceden Zoom sitesine üye olmuş olmanız gerekiyor. Bu iş birazcık daha zorla uğraştırdığı için ben sağ taraftaki bölümü kullanmanızı tavsiye ederim. Facebook şifreniz ve Facebook adresiniz varsa buraya kullanabilirsiniz. Ya da Google Mail yani Gmail'iniz varsa buraya kullanabilirsiniz. Yoksa da aynı şekilde almak için yine buraya tıklayabilirsiniz. Google Mail'i açıyoruz. Şimdi daha önceden ben bu uygulamaya girdiğim için buraya tıklayıp devam edebilirim yolum. Ama e, olmadığını varsayalım. Mail adresi nasıl alacağız? Başka hesap kullan diyorum. Hemen altta hesap oluşturun diyor. Hesap oluşturana tıkladım. Adımı soyadımı yazıyorum. Kullanıcı adımı yazıyorum. Şifremi iki kere yazıyorum. Biri buraya, bir de buraya yazıyorum. İleri diyerek artık buradan bir Google hesabı temin edebilirsiniz. Artık o Google hesabıyla yolumuza devam edebiliriz. Ben şimdi e, tekrar yazayım adresimi. Şifreni yaz diyor. Evet, Google hesabıyla bir giriş yaptık. Uygulamayı açmak istiyor musun diyor. Her zaman uygulamaya izin vermek istiyorsanız şuraya tıklayın. Her seferinde bu soruyu size sormasın. Zoom Meetings adlı uygulamayı aç. Açıyoruz. Evet, Zoom'un ana ekranı karşımıza geldi.